Değerli arkadaşlar merhabalar. Ders notumu yazıyorum serimize devam ediyoruz. Dördüncü dersimizdeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde geometri sorularından oluşan bir yaprak test hazırlayacağız. İsterseniz testimizin bitmiş halini bir inceleyelim. Beş sorudan oluşan bir geometri testi hazırlayacağız. Biraz yakından da inceleyelim isterseniz. Sol tarafta bir ikizkenar üçgen sorusu, sağ tarafta bir katlama sorusu, ikinci soru dörtgende alan, beşinci soru alan kıyaslama, üçüncü soru da üçgende açı sorusu. Dördüncü ve beşinci sorularımızın şekillerine baktığımızda hemen hatırladınız. Geometri sorusu çiziyorum serimizin ilk iki dersinde bu iki soruda kullandığımız görselleri çizmiştik. Birazdan bu sorularımızı yazarken o şekilleri kullanacağız. Ders notumu yazıyorum klasörüme giriyorum. Şablonlar kısmına geldim. T Y T Matematik şablon belgemi seçtim. Bir kopyasını aldım. İsmini geometri sorularım şablon olarak değiştirdim. Hatırlarsanız üçüncü dersimizde cebir soruları için bir şablon oluşturmuştuk. O dosyamızın adı sorularım şablondu. İsterseniz karışmaması için sorularım şablon belgemizin ismini cebir sorularım şablon olarak değiştirebilirsiniz. Böylece bu dersimizle beraber hem cebir soruları için hem geometri soruları için şablon dosyalarımız hazır olacak. Bundan sonraki testlerimizi hazırlarken çok daha hızlı, çok daha pratik bir şekilde notlarımızı hazırlayabileceğiz. Geometri sorularım şablon Word belgemi açıyorum. Birinci soruyu sildim. Testimizin başlığını da geometri sorularım olarak değiştirdim. Bu dersimizde sadece beş soru yazacağız. Bunun için altıncı soruyla beraber diğer satırları silmek istiyorum. Hemen satırları seçtim. Düzen menüsünden satırı sil seçeneğine tıkladım. Böylece satırlarım silinmiş oldu. Cevap anahtarını da sonradan hazırlayacağım. Dolayısıyla cevap anahtarı tablomu seçtim. Düzen menüsünden tabloyu sile tıkladım. Böylece cevap anahtarı tablomda silinmiş oldu. Son olarak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bir önceki dersimizde stillerimizi on puntodan dokuz puntoya düşürmüştük. Bu tercih size kalmış. İster dokuz, ister on puntoyla istediğiniz şekilde sorularınızı yazabilirsiniz. Daha önceden çizimlerini yaptığımız için dördüncü ve beşinci sorularla başlamak istiyorum. Dördüncü soruyu sağ sütunda ilk soru olarak yazacağım. Bunun için dört ve beşinci satırları sağ tarafa alıyorum. Önce sorumuzun giriş kısmındaki sözel ifadeleri yazalım. Giriş cümlesini yazdım. Enter'la alt satıra iniyorum. Biraz boşluk bıraktım şeklim için. Biraz şöyle aşağıdan son cümleyi de yazacağım. Soru cümlesini de yazdım. Şimdi aradaki boşluğa şeklimizi alalım. Bunun için daha önce çizimini yaptığım geometri sorusu çiziyorum PowerPoint sunumuna gidiyorum. Sunumuma geldim. Şeklimiz burada. Kaydetmiştim daha önceden. Şöyle biraz uzaklaşıyorum. Kopyalamayı yapmadan önce tüm şeklimizi gruplandırıyoruz. Tamamını bir seçtim. Kontrol G ile grupladım. Şöyle bir hareket ettiriyorum. Grup dışında kalmış bir nesne var mı diye bakıyorum. Şeklimi seçtim. Sağ tuş yaptım. Kopyala dedim. Tekrar Word belgeme geldim. İmleç istediğim yerde yanıp sönüyorken sağ tuş yaptım. Bu aşamada çok önemli bir detay var.
Eğer varsayılan olarak yapıştırırsanız, yani kontrol C ve kontrol V ile yapıştırırsanız şeklinizi sonradan küçülttüğünüzde şeklinizde bozulmalar olur. Bunun önüne geçmek için imleç yine istediğim yerde yanıp sönüyorken sağ tuş yaptım ve en sağdaki yapıştırma seçeneğini, yani resim olarak kaydet seçeneğini tıklıyorum. Böylece şeklimi bir resim olarak algılıyor. Ben de hemen sol üst köşesinden tutup istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Bu kadar yeterli. Bir de ortalayalım. İsterseniz biraz daha küçültebilirsiniz. Küçültme işlemlerini resmin köşelerinden yapmalısınız. Sağdan ve soldan yaparsanız küçültme işlemini orantısız yapacaktır. Buna dikkat etmeniz gerekir. Bu da tamam. Hemen şıklarımızı yazalım. Şıkları tek tek yazmakla uğraşmayacağız. Çünkü cebir sorularım şablonumda bol bol şık alternatifim var zaten. Hemen cebir sorularımın şablonuna gidiyorum. Oradan şöyle istediğim stilde bir şıkkı üçüncü soruda buldum. Hemen kontrol C ile yapıştırdım. Alt ve Tab tuşlarıyla Word belgeme geri geldim. kontrol V ile yapıştırdım. Böylece şıkları da çok hızlı taşımış oldum. Bana düşen sadece yeni sorumun şıklarını yazmak. Hemen yeni sorumun şıklarını yazıyorum. Şıklarımı da yazdım. Böylece dördüncü sorumu tamamlamış oldum. Gayet de güzel oldu. Şimdi hemen beşinci sorumuza geçelim. Beşinci sorumuzun sözel ifadelerini yazıyorum. Soru kısmını yazdım. Şimdi şeklimi alacağım. Şekil için biraz üst kısımda boşluk bırakıyorum. Geometri sorusu çiziyorum derslerimizin ikincisinde çizmiş olduğumuz şekle gidiyorum. Şeklimi daha önce çizmiştim. Tamamını bir seçtim. kontrol G ile grupladım. Bir hareket ettiriyorum. Grup dışında kalan bir nesne var mı? Yok. Hemen sağ tuş yaptım. Kopyala dedim. Word belgeme geldim. İmleç en üstte ya da bir altta yanıp sönüyorken fark etmez. Sağ tuş yaptım ve en sağdaki yapıştırma seçeneğini seçtim. Boyutunu hemen ayarlıyorum. Boyutunu ayarladım. Biraz ortaladım. Soru cümleleri çok aşağıda kalmış. Onları biraz yukarıya aldım. Bu da tamam. Şimdi şıklarımızı yazalım. Hemen şıklara bakıyorum. Sıralama var. Cebir soruları şablon dosyama geldim. Hemen şöyle uygun bir şık var mı diye bakıyorum. Yoksa yeniden yazacağım. Evet, şurada buldum. Hemen şıklarımı kopyaladım. Tekrar geometri dosyama geldim. kontrol V ile yapıştırdım. Şimdi şıklara yenilerini yazıyorum. Şıklarımı da yazdım. Beşinci sorum da tamam. Şimdi de birinci sorumuzu yazalım. Arkadaşlar, geometri sorularının dizgisini yaparken önemli bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. İki tip sorumuz var. Birincisi tam bir satırı kaplayan şekilli sorular. Örneğin dördüncü sorumuza bakalım. Şekil bir tam satırı kaplamış. Bir de birinci sorumuza bakalım. Şekil satırın yarısında, bilgiler de onun sağ kısmında. Birinci sorumuz gibi sorulara yarım soru adı verelim. Dördüncü soru gibi sorulara da tam soru adı verelim. Bu isimlendirmeyi çizim aşamasında kullanacağız. Şimdi hemen çizim dosyamıza geçelim.
Arkadaşlar geometrik çizimlerimizi hep aynı PowerPoint sunusunda yapmalıyız. Hem şablonlarımızın birikmesi adına çok önemli hem de sorularımıza ulaşma açısından. Bakın daha önceden çizmiş olduğumuz geometrik sorularımızı her birini ayrı slayta kopyalayarak hem bir soru havuzu oluşturmuş oluyoruz hem de sorularımıza daha hızlı ulaşıyoruz. Şimdi de yarım soru ve tam soru şablonlarını tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bir slaytınızı yarım soru için, bir slaytınızı da tam soru için şablon olarak kullanmalısınız. Bakın birinci slaytım, slaytımı ikiye böldüm. Sağ taraf çizim alanım, hazır şablonlarım var. İkinci slaytı da yarım soru için hazırladım. Orta bölmeye çizimlerimi yapıyorum. Alt ve sağ tarafları da şablon olarak kullanıyorum. Ben bu şablonumu sizinle paylaşacağım. İster bu şablon üzerinden yola çıkarsınız, isterseniz kendi şablonunuzu zaman içinde oluşturursunuz. Seçim size kalmış. Birinci soru yarım soru adını verdiğimiz bir soruydu. Yani bir satırın yarısını kaplayacaktı. Bunun için yarım soru şablonumu kullanacağım. Şimdi hemen birinci sorumuzun çizimine başlayalım. Sol taraftan bir üçgen aldım. Boyutunu ayarlıyorum. Boyutunu ayarladım. Kontrole basılı tutarak bir kopyasını aldım. Shift tuşuna basarak iki şeklimi birden seçtim. Biçim menüsünden hizalaya geldim. Hem dikey hem yatay olarak ortaladım. Boşluğu tıkladım. Üstteki üçgenimi seçtim. Sarı noktasını en sola getirdim. Böylece bir dik üçgen çizmiş oldum. Yüksekliğini ayarlıyorum. Şimdi köşelere harflerimizi yazalım. Hemen sol taraftan çizim alanıma kopyalayarak alıyorum. Harflerimi yerleştirdim. Şimdi D E kenarına X yazalım. Sol tarafta X var zaten ama isterseniz her defasında sol tarafa gitmek istemiyorsanız çizim alanınızdan da herhangi bir metin kutusunu seçip oradan da değiştirebilirsiniz. Örneğin D harfini hemen sol tarafa kopyaladım. İster sol taraftan isterseniz çizim alanınızdan istediğiniz gibi kopyalayabilirsiniz. Şimdi A köşesine dik sembolünü yerleştirelim. Sol tarafta dik sembolüm var. Hemen kontrole basılı tutarak çizim alanıma taşıdım. Dik sembolüm seçiliyken biraz yaklaşıyorum. Shift'e basılı tutup döndürdüm. A köşesine yerleştirdim. Bu da tamam. Tüm şeklimi seçtim. Kontrol G ile grupladım. Böylece çizimimi tamamlamış oldum. Hemen çizimimi kopyalayacağım. Sağ tuş yaptım. Kopyala dedim. Word belgeme gidiyorum. Birinci soruya tıkladım. Sağ tuş yaptım. Resim olarak kaydettim. Hemen boyutunu küçültüyorum. Şöyle en sola aldım. Biraz daha boyutunu küçültüyorum. Şimdilik yeterli. Sonra istediğim gibi ayarlama yapabilirim. Enter ile birkaç satır aşağıya geldim. Tekrar resmimi tıkladım. Düzen seçeneklerine geldim. Metin kaydırma seçeneklerinden kareyi seçtim. Enter ile tekrar biraz aşağıya geliyorum. Şimdi yan tarafa bilgileri yazalım. Bilgileri MathType'da yazacağım. Kontrol E ile MathType'ı açtım. Geometri sembollerini MathType'da kullanmayı bilmiyorsanız MathType Pratik Bilgiler serimizde geometri sembollerine ait bir dersimiz var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi hızlı bir şekilde yazacağım. Bilgileri yazdım. Kontrol E ile kapattım. Biraz şöyle boşlukları azaltıyorum. Şimdi isterseniz resminizin boyutlarıyla ve MathType kutularıyla ince ayar yapabilirsiniz. Örneğin resmime geldim. Sağ tuş yaptım.
Boyut ve konumu seçtim. Metin kaydırma seçeneklerinde sağdan boşluğu sıfır nokta otuz iki görüyorum. Bunu sıfıra indirdim. Böylece bilgileri biraz daha şeklime yakınlaştırmış oldum. Dilerseniz MATHTYPE kutucuğunu da biraz büyütebilirsiniz. Bu artık sizin tercihinize kalmış. Şimdi de sorumuzun bilgiler kısmını dolduralım. Bilgileri de tamamladım. Böyle ince ayarlarını yapıyorum. WORD'de dizgi yapmanın dezavantajlarından birisi birçok hizalama seçeneğinizi elle yapmak zorunda kalmanız. Örneğin sağ tarafta bakın şeklimiz biraz kaymış. Onu tekrar düzelttim. Böylece birinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi de ikinci sorumuzu yazalım. Önce bir sorumuza bakalım. Şeklime bakıyorum. Tam satır sorusu. O zaman hemen çizimime başlıyorum. Şablon kısmından bir tane kare aldım. Shift'e basılı tutup boyutunu ayarladım. Şöyle biraz sola alıyorum. Shift'e kontrole basılı tutarak bir kopyasını aldım. Shift'e basılı tutarak biraz boyutunu küçülttüm. Yön tuşlarını kullanarak soldaki kareyle çakışmasını sağladım. Küçük kareyi seçtim. Kontrol ve Shift tuşlarıyla kopyasını aldım. Tekrar Shift tuşuyla boyutunu küçülttüm. Yine yön tuşlarıyla ortadaki kareyle çakışmasını sağladım. Tüm karelerimi birden seçtim. Şöyle biraz ortalıyorum. Köşelere harflerimi yazacağım. Hemen şablon alanımdan sol üst köşeye A'yı kopyaladım. Hemen altına B'yi kopyaladım. Sağ köşeye de C'yi yazdım. Şimdi kenar uzunluklarını yazalım. altı yazdım. Biraz kenardan uzaklaştırıyorum. Shift ve kontrol tuşlarına basarak kopyasını çıkarttım. dört olarak değiştirdim. Hemen küçük karenin de bir kenarına iki yazdım. Bu da tamam. Şimdi A C köşelerini birleştiren doğru parçası çizelim. Bunun için iki yöntem anlatacağım. Birincisi ekle menüsünden şekillere geldim. Yeni bir çizgi seçtim. A köşesinden C köşesine bir doğru parçası çizdim. Şablon kısmından düz çizgiyi tıkladım. Biçim boyacısına geldim. Yeni çizdiğim doğru parçasını tıkladığımda biçimlendirmesini de yapmış oldum. Bu birinci yöntemdi. Hemen siliyorum. Şimdi bir ikinci yöntem anlatacağım. Çizim alanımdan çizgiyi kopyaladım. Karelerin kenarlarıyla çakışacak şekilde yerleştirdim. Sol ucunu tuttum. A köşesine getirdim. Böylece yine A C köşelerini birleştiren doğru parçasını çizmiş oldum. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu seçebilirsiniz. Şimdi büyük karenin boyalı bölgesini yapalım. İlk önce büyük karemi seçtim. Daha rahat çalışabilmek için biraz yaklaşıyorum. Ekle menüsünden şekillere geldim. Serbest şekil aracını seçtim. A köşesine tıkladım. Karenin kenarına geldim. Bir kez daha tıkladım. Şimdi Shift'e basılı tutarak çizimimi tamamlıyorum. Böylece şekilleri düz olarak çiziyorum. B köşesine geldim. Bir kez daha tıkladım. Tekrar A köşesine geldiğimde zaten içini boyalı bir hale getirecektir. Bu şekli kapattığım anlamına gelir. Hemen çift tıkladım. Boyalı bölgeyi seçtim. Sağ tuş yaptım. Şekil biçimlendire geldim. Dolgusunu biraz daha açık bir tonla değiştirdim. Dolgu ayarını kapattım. Çizgi ayarını açtım. Çizgisini iptal ettim. Şekil biçimlendiri kapattım. Boyalı bölgeyi tekrar seçtim. Sağ tuş yaptım. En arkaya gönder dedim. Böylece boyalı bölgem de hazır oldu. Şimdi de ortanca karenin boyalı bölgesini yapalım. Ortanca kareyi seçtim. Biraz daha yaklaştım. Tekrar ekle menüsüne geldim. Şekillerden serbest çizim aracını aldım. Sol üst köşeyi tıkladım. Sağ altı tıkladım. Shift'e basılı tutarak düz hareket ediyorum. Tekrar başladığım noktaya geldim. Az önceki ayarları yeniden yapmaktansa soldaki boyalı bölgeyi seçtim. Biçim boyacısına tıkladım. Yeni şeklimi çizdim. Böylece biçimlendirmeyi taşımış oldum. Boyalı bölgeyi seçtim. Sağ tuş yaptım. En arkaya gönder dedim. Burası da tamam. Şimdi de küçük karenin boyalı bölgesini yapalım. Küçük karede dik üçgeni boyayacağız. İsterseniz bir dik üçgen de çizebilirsiniz veya yine serbest çizim aracıyla istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Hemen şöyle sol tarafı tıkladım. Shift'e basılı tuttum ve şeklimi tamamladım. Ortadaki boyalı bölgeyi seçtim. Ardından biçim boyacısına tıkladım. Dik üçgenime tıkladığımda biçimlendirmeyi taşımış oldum. Hemen sağ tuş yapıp en arkaya gönderdim. Bu da tamam. Tüm şeklimi seçtim. Kontrol G ile grupladım. Böylece çizimimi tamamlamış oldum. Şimdi de şeklimizi Word'e taşıyalım. Hemen sağ tuş yaptım. Kopyala dedim. Word belgemdeyim. Sağ tuş yaptım. Resim olarak yapıştırdım. Hemen boyutunu biraz hızlıca ayarlıyorum. Boyutunu ayarladım. Ortaladım. Şimdi bilgiler kısmını yazacağım. Şöyle biraz aşağıya aldım şeklimi. Üst kısımdayım. Sola hizala seçeneğini tıkladım. Normal stilimdeyim. Sözel ifadeleri yazıyorum. Soru cümlemi ve şıklarımı da yazdım. Böylece ikinci sorumu da tamamlamış oldum. Üçüncü ve son sorumuza geldi sıra. Hemen sorumuzu bir inceleyelim. Üçüncü soruma bakıyorum. Yarım satır sorusu. Hemen çizimime başlıyorum. Sol taraftan bir üçgen aldım. Boyutunu ayarlıyorum. Boyutunu ayarladım. Sarı noktasını en sola çektim. Böylece yine bir dik üçgen oluşturdum. Kontrol tuşuna basarak bir kopyasını aldım. İki şeklimi birden seçtim. Hem yatay hem de dikey olarak hizaladım. Böyle biraz daha sola alıyorum. Üstteki üçgenimi seçtim. Sarı noktasını böyle biraz sağa kaydırdım. Yüksekliğini azalttım. Şöyle biraz daha sola aldım. Sol taraftan düz bir çizgi aldım. Biraz yaklaşıyorum. Sağ ucunu köşeye yerleştirdim. Biraz uzaklaştım. Sol ucunu yukarıya doğru yaklaştırdığımda zaten üst köşeye hemen yapıştıracaktır. Dik köşeyi yerleştirelim. Soldan bir tane diklik sembolü aldım. Biraz yaklaştım. Shift'e basılı tutup döndürdüm. Köşeye yerleştirdim. Bu da tamam. Hemen harflerimi yazıyorum. A'yı aldım. Sol taraftan almak istemiyorum. Şöyle kopyaladım. B olarak değiştirdim. Yine kopyaladım. C olarak değiştirdim. İster soldan isterseniz çizim alanınızda istediğiniz gibi kopyalayabilirsiniz. E'yi soldan alacağım. Harflerimi de yazdım. Şimdi açılar için yay ekleyelim. Sol tarafta şablon kısmında yay vardı zaten. Bir kopyasını aldım. Biraz yaklaşıyorum. Şöyle döndürdüm. Sarı noktalardan istediğim konuma gelecek şekilde ayarladım. Biraz uzaklaşıyorum. E köşesinde de açının yaylarını oluşturalım. Hemen biraz yaklaşıyorum. Biraz döndürdüm. Sarı noktasını ayarladım. İstediğim konuma gelene kadar sarı noktalarla ayarlarımı yaptım. Hemen yine E köşesine bir tane daha yay ekleyelim. Burası da tamam. B köşesine de yay ekleyeceğim. Bakın şimdi şablon kısmına gitmek zorunda değilim. Herhangi bir yay sembolünü alıp onu da kontrole basılı tutarak kopyalayabilirim. Böylece çok daha hızlı, çok daha pratik şekilde yapabiliriz. Şöyle biraz uzaklaşıyorum. Sağ köşeye X'imi taşıdım. Şimdi açıları yazacağım. Açı şablonum vardı zaten. Hemen kopyaladım. Biraz boyutunu küçültüyorum. kırk derece yazdım. Biraz yaklaştım. Şöyle görünecek şekilde yerleştirdim. Hemen bir kopyasını aldım. seksen altı derece yazdım. Yine bir kopyasını aldım. Yerleştirdim. yüz yirmi beş yazdım. Tüm şeklimi seçtim. Kontrol G ile grupladım. Böylece çizimimi tamamlamış oldum. Şimdi de sorumuzu Word'e aktaralım. Şeklimi seçtim. Sağ tuş yaptım. Kopyalıyorum. Word belgeme geldim. Sağ tuş yaptım. Resim olarak yapıştırdım. Hemen boyutunu ayarlıyorum. Boyutunu ayarladım. Biraz Enter'la aşağıya indim. Metin kaydırma seçeneklerinden kareye geldim. Hemen Enter ile biraz daha aşağıya indim. Şimdi şeklimin yan tarafına bilgiler ekleyeceğim. Hemen Kontrol E yaptım. MATHTYPE açıldı. Hızlıca bilgilerimi dolduruyorum. Bilgilerimi yazdım. MathType'ı kapattım. Bilgiler sağ tarafa geldi. İsterseniz bilgileri sağ hizalı yapabilirsiniz. Böylece şeklinizi biraz daha büyütme şansınız olur. Şeklimi seçtim. Sağ tuş yaptım. Hemen sağdan boşluğunu da sıfıra indirdim. Şeklimi biraz daha büyüttüm. İnce ayarlarım da tamam. Şimdi de sözel ifadeleri ve şıkları yazıyorum. Şıklarımı da yazdım. Hemen boşluklarını şöyle ayarlıyorum. Boşluklarımı da ayarladım. Böylece beş sorumuzu tamamlamış olduk. bir ve ikinci sorunun arasını biraz açıyorum. iki ile üçüncü sorunun arasını biraz kapattım. Artık bu ince ayarları sizin tercihinize bırakıyorum. Böylece testimizi hazırlamış olduk. Bu dersimizle beraber hem geometri sorularımız için bir Word şablonumuz oldu hem de çizim şablonu oluşturmaya başladık. Birkaç ders sonra çizimlerimiz ve soru sayımız arttıkça çok daha pratik, çok daha hızlı bir şekilde sorularımızı yazabileceğiz. Değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.